Sorması ayıp, neden Mundo oynuyoruz? Birazdan göreceksin neden Mundo oynadığımızı. Nasıl bir build oynuyoruz şu anda, izleyin. Bitti. Devam. Teemo'nun canı bu şekilde kaldı.
Hayatının damla damla akışını izle.
Doktor Mando. Doktor Mando Mundi. Doktor Mundi. Koş. Tın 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 tın. Bu ne lan? Böyle mi koşuyordu bu karakter? Oğlum yazık, ne hale getirmişsin kendini. Yani yazık, günah ya. Ne yapmışsın kendine? Ne hale getirmişsin kendine ya? Ne gerek var? Eziyet etmişsin kendine. Ne oğlum bu? Ignite'lı Teemo var karşımızda. Mahvolmuş kasmaz umarım. Q başlıyoruz minyon kesmek için. Uzaktan oynayacağız. Warmog'a kadar sabredin. Hiçbir eşyaya tıklamayın. Bak potion'a bile tıklamayacağız. Pot bile almayacağız. Zaten bizim burun var. Bu var. Pasifimiz var. Q'muz var derken canımızı zaten öldürecek. Peki benim buradaki dalgalar Teemo'nun körünü engelliyor mu? Teemo'nun blind'ını engelliyor mu? Yoksa sadece immobilizing effect mi sadece? Tamam. Sadece C C engelliyor. Okey. Yani Ahri Charm'ı, Shaco Box'ı. Şimdi Teemo var karşımızda. Arkadan Q ile minyon keseceğiz arkadaşlar. Yaklaşırsa Q ile bir şeyler deneyebiliriz. Onun dışında arkadan böyle satır fırlata fırlata minyon keseceğiz arkadaşlar. Ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Ya bu matchup'ta ölsek bile yine kazanan biz olacağız. Yani oyun uzadıktan sonra kazanma şansları yok. Mundo istediği yere gider. Bu ne yapıyor? Bu basınca bir daha can mı emiyoruz bundan? Hmm. Günde iki kere al.
Mister aldıktan sonra Tito bize etki edebilir mi?
Ne aldıktan sonra? Yok, edemez. Edemez, edemez. Ben de ondan bahsediyorum şu an. Bırakalım dayak atsın. Ondan sonrası zaten kolay olacak. Şu an dayağımızı yiyelim. Warmog aldıktan sonra üstüne koşacağız adamın. Takasa gireceğiz. Geri çekileceğiz. Canım ne kadar azsa o kadar fazla iyileşiyorum değil mi? En sona saklamam lazım ultimi. Oh lan. Ölmeyelim de şöyle W ile can iyileşelim. Bir tane daha Q'ya verelim. Tak. Çok güzel. Hemen buradan dev kemeri. Warmog hızlı bir şekilde gidiyoruz. T P atacağım. Helal Kha'Zix. Bam. Bir, e, sanırım iki tane Q sonra E olması lazım. Bakacağım. Söyleyeceğim. Bir daha hani Q'ya vermemize gerek yok. Sırf cooldown artı damage için veriyoruz. Ondan sonra vermemize gerek kalmıyor. Ben ne kadar vuruyor buraya? Hmm. Böyle aradan. <laughs> Evet, kör oluyoruz, tamam. Biraz sıkıntı yaratacak. Keyifsiz olacak bizim için. Tak.
Ally has been slain.
Mando. Doktor Mando. E skill ne kadar güzelmiş böyle. otuz beş atak damage kazanırım Doktor, Doktor Mundo. Ya ama bir şey diyeceğim, sen sıçtın ki. Yani Teemo'nun bana bir şey yapabilme şansı yok. Yok. Bayağı bildiğiniz yok. Hiç şey kasamadık. O biraz sıkıntı. Keyifsiz. Hortlak kasamadık. Ama onu oyunun ilerleyen dakikalarında halledeceğiz. Ne oluyor? Gank medik.
You have slain an enemy.
Ultim var. Yavaş yavaş oynarsan. Aa, kör yedik.
You have slain an enemy.
<laughs> Ay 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 Doktor Mando. Doktor Mando. Doktor Mundi. İşte bu, işte bu. Pat.
An ally has been slain.
Pat. Pat.
An enemy has been slain.
Evet, şimdi hiçbir şeye tıklamıyorsun. Bak, hiçbir şeye. Bunu ne kadar erken bitirirsen oyunu o kadar hızlı kazanırsın. Bak şimdi devam et. Bir iki tane Q veriyorsun, E fırlıyorsun. Her zaman bunu yapıyorsun, tamam mı? Çünkü bunun cooldown'larıdır. İşte bak mesela buna bakıyoruz. Tamam, Q'ya bir tane daha versek ne oluyor? Bakın cooldown düşüyor mu Q'nun? Bak izle. Cooldown düşmüyor. dört saniye sabit cooldown. Monster damage'ı ihtiyacımız yok. yüz otuz damage'da kalsın. yirmi ikide kafi. Bu kadar. Tamam. Müstehak. Ama niye öyle gank edin, öldünüz? Niye öyle diyorsun çocuğa, sen de öldün. Tak. Allah Allah. Doktor Mundi. Tak. Bu ne zaman nerfleniyor? Şey oğlum atma kör işte bana. Ne zaman nerfleniyor? Warmog. Warmog nerflenmeden karşıda mahvolmuş veya can değerine göre vuran yoksa son pickten Mundo çekin, karşınıza herhangi bir karakter alsın. Hiç fark etmez. Ya kim olduğunun bir önemi yok. Darius Mars da gelse ufak takasa gir, çık, kazanırsın. Liandry'i aldın mı? Ha yok şey lan, ne ara alacak Liandry'i, adamın parası yok, ağzı kokuyor herifin. A D oynuyor değil mi?
Killing spree.
Tamam. Bak bu bitti. Ama şu an base atamazsın. T P geldiği zaman olacak. Ne oluyor ya, sakin ol ya. Suratına vuracağım şimdi baltayı. Satırı pardon, tak. Satır anda da öldürüyorum Teemo'yu. Benim de canım fulleniyor tam tersi. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel. Buraya, buraya gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Killing spree.
Sen de beni mi öldüreceksin? Hadi gel. Hadi deneyelim gel.
Hangisin? Abi doğruymuş. Bir tane daha oto vursam öldüreceğim adamı. Lan niye geri klik attım? Aa bir dakika Shaco. Aa doğru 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 tamam. Shaco'nun klonu da artık E basıyor. Tamam pardon. Aslında hangisi olduğunu tahmin edemezdim. Burası Merkür adımları olacak şimdi. Atiklik mi yapsam acaba? Atiklik yapalım hadi.
Abi Arcane Comet gider mi bu Ampion'a?
Neyse kazandık zaten, sıkıntı yok. Arcane Comet gider mi? Yok, sadece yeşil girsen beni dinle. Buradan buna ve buna ihtiyacımız var çünkü. Buna da ihtiyacımız var. Yeşil gir. Yok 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 doğru artık artık Shaco'nun e, klonu da E basıyor. Anlamadım. Anlayamadım hangisi. Mundo'ya dönüştüm bir anda. Neyse artık oyunu kazandık zaten. Bak burada hareket hızı geliyor. bin beş yüz koşuyoruz artık. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama daha atiklik çizmesi almadan. <laughs> bak, bak şimdi bak. İzleyin. Bilerek kuleden hasar yiyorum. Tamam. Bak şimdi. Hazır mısın? Nasıl nasıl bir karakter, nasıl bir e, şey oynuyoruz şu anda? Nasıl bir build oynuyoruz şu anda? İzleyin. Bitti. Devam. Teemo'nun canı bu şekilde kaldı. Teemo'nun canı bu şekilde. Hatta dive atalım kendisini isterseniz. Olur mu? Kör atsın. Hiçbir şey yapmayacağım yanında. Okey. Hiçbir şey tutturamadım da fark etmez. W'ye veriyorum. Ha Shaco gelmiş yine bize. Tüh. Hay Allah. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bak bak bak. Çalıma bak. Çalıma.
Tito kanser etmek için girip kanser oldu.
Oo. Hoş geldin. Görüşürüz. Daha hala ultim var bu arada. Onu söyleyeyim size. Gank yiyormuşuz. Bir dakika. Doctor, doctor. This is how we doctor. Canıma bakın şimdi. Hazır mıyız chat? Doctor, doctor. This is how we doctor. O, o, o. Ee, merhaba. Full can oldum. Az önce ben evet koridoru oynadım. Dive attım size. Shaco'yu da öldürüyordum. Full can oldum dostum. Devam. Tak şöyle E ile vuralım sana. Ben galiba yanlış veriyorum şu an ya. Şey konusunda. Ee, bir dakika.
Peki bu iWind'i kim counterlıyor?
Yani ben bir e, şurada bir A F K bırakıyorum. Şurada ikinci neyi fulleyeceğimi bilmiyorum. E, e, sanırım Q fullüyoruz ya. Level dokuz e, e, Q versek e, W'ye mi vereceğiz buradan? Neye vereceğiz ya buradan? Hmm. İkinci Q'ya Q'ya versek daha iyi. Ne yapıyor bu ya? Öldürmeye çalışıyor beni. Ben niye öyle bir şey yapıyorsun? Ölmem ki ben. Niye öyle bir şey yapıyorsun? Abi öleceksin mi? <laughs> Öyle mi? Allah Allah. Bak sen. Jungle Diff G G V P.
An enemy has been slain.
Aa ölüyorum, yapma. Aa. Aa. Aa ölüyorum ha. Dur dur ölüyorum, dur yapma. Allah öldüm dur. Dur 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 öldüm dur. Aa, ölüyorum Allah. Allah. Aa full can oldum tekrardan. Geleyim mi Teemo, ister misin? Hazır mısın round ikiye? Bu ne amına? Kafayı yiyeceğim şimdi. Salak herifler. Buna niye okey oldunuz bu? Yani bu nasıl geçmiş olabilir şeyden? Onaydan, onayınızdan nasıl geçmiş olabilir bu ya? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Teemo cehennem azabı bekliyor. Dur çok ignite yedik bir saniye. Çok ignite yedik. Çok ignite yedik. Geldim. <laughs> Allah. Allah ölüyorum, yapmayın.
An ally has been slain.
Ay ay ay.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Bak şimdi bak bak. İzliyor musun bak. Hazır mısın dostum? Dostum hala base atmadık, haberin olsun ha. Hala base atmadık dostum. İzliyor musun? Şşş. Riot Games. Riot Games. Alo. Hala base atmadım bak. Bak bak. Doktor Mando. Daha eşya almadım ha. Bak bak geliyorum. <laughs> Geliyorum geliyorum. Allah! İşte bakın şimdi şöyle, bunu görüp oha çok O P bu, oha her maça bunu alsam kimse bir şey yapamaz. Nah yapamaz. Sen gidip böyle düzgün bir zamanda Mundo almazsan, mesela Shaco ile Teemo'nun Mundo'yu öldürme ihtimali var mı? Yok. Shaco ile Teemo'nun Mundo'yu öldürme ihtimali yok. Lucian'ın da yok, Ahri'nin de yok. Bu maça Mundo harika bir karakter. Ama sen gidip böyle karşıda Vayne var, işte ne bileyim Darius Marius olabilir belki karşı, Trundle olabilir. Bu karakterlere gel bakayım, kafa atayım sana. Al. Şimdi evine. Teemo bir şey yapamaz ama Trundle olabilir, Jax olabilir, belki mahvolmuş olabilir. Sıkıntı karakterler, onlara karşı al- alınmaz. Bu, bunlara karşı alındığı için aldım. Sen de analiz et durumu. Ulan bir dakika buraya Mundo gider aslında diye analiz et. Karşıda can değerine göre vuran adam olmasın. Oynayabilirsin o zaman. Sıkıntı olmaz. Anlaştık mı? Ben bir canım fullleyeyim. Birazcık canım azalmış. Ürünler bu şekilde. Zaten oyun başında gösterdim size. Dur kafa atıyorum. Bir saniye. Dur kule de tek yedi. Neyse birazcık canım azalmış. Bir saniye arkadaşlar, canımı fulllemem lazım. Birazcık azalmış canım. Devam edelim. E skill'i zaten tek atıyor. Neden E fulllediğimizi de anladınız. Hem pasifinden dolayı. Kafa. Kafa. Kafa.
Çi. Görüşürüz, kendine iyi bak. Varmış yani, şansını denemek isteyen varsa gelsin. Ben oynamak isterim. Beni bir öldürmeye çalışsanıza, bir şey yapın. Şansını denemek isteyen varsa buyurun efendim, bekliyorum. Var mı? Dur canımı fullleyeyim. Canım inmiş birazcık. Harika harika. Bu adam kasmış mı? Selamünaleyküm. Ee, o zaman çivili zırh falan alalım. Lucian kasmış galiba ya. Tüh. Hmm, Lucian kasmış. <laughs> E diğer e, haritanın hiçbir yerindesiniz arkadaşlar. Hepiniz buraya mı geleceksiniz? Al. Hoş geldin. <laughs> Damage'ı gördünüz mü? <laughs> Tankım bak. Damage'a bak, damage'a. Shaco gel geliyor. Süper. Oha Kha'Zix, o nasıl combo lan? Oğlum gidin lan buradan. Buraya klik atmayın. Ne oldu lan? Çok acıdı canım, yapma. Bak. <laughs> Öldü mü? Ulan var ya. Bak.
Killing spree.
Buraya klik atmayın. Oğlum istemiyorum, gidin lan. Allah Allah. Gidin lan buradan.
Down.
Oğlum elim R'ye çarptı yanlışlıkla ya. Of. Buraya klik atmayın çocuklar ya. Bırakın ben tek başıma oynayayım işte burayı. Niye klik atıyorsunuz buraya? Ben gidiyorum bota geçeceğim ben ya. Çivili mi alayım? Mando. Doktor Mando. Keşke base atmasaydım. Neyse bekleyelim o zaman çiviliyi. Hadi. Geliyorum. Bir saniye arkadaş. Bir saniye. Oynayacağım oyunu. Bir dakika bekleyin. Peki neden top lane değil bota T P atıyoruz? Ha? Neden top lane değil bota T P atıyoruz? Yani isterseniz burada Ruh gömleği de alabilirsiniz. İsterseniz Tiamat da e, Haşmet'i de alabilirsiniz. Eğer ki çok sıkıntı A P varsa karşıda direkt Ruh gömleği gidin. Karşıda A P yoksa sıkıntı yaratan Tiamat, Haşmet'i, Hydra. Ne oluyor Mundo? Ne diyorsun ama? V U V U.
Has been slain.
Allah kule vurdu. Tüh, ay öldüm ay.
An enemy has been slain.
Bakın şimdi kuleye ne yapacağım bak. Bunu. Haşmet'i Hydra da alabiliriz. Hayır, Jaxo'ya gitmez. Gider de yani gerek yok. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar efendim, merhaba. Ay ölüyorum. Ay ay ay, C C atma bana. Ay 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 ölüyorum. Ay ay. Ay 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 ay. Ay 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 ayağım kırıldı. Yapma dur.
I am Allah dur ölüyorum. Dur ölüyorum, dur yapma dur. Ay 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 ay. Ay ay Zilean Zilean ay ay yapma dur. Hoş geldin. Medicine time. Oğlum hayırdır lan? Ha? Hayırdır hayırdır. Gel buraya gel. Gel gel. <laughs> Al slow. Geliyor bir tane daha, hazır ol. Al. Al. Al bunu da. Qiyana bir tane vur lan adama. Tak. Klink. <laughs> Hoş geldin. Ölmüşsün. Var mı dalacak olan bana? Oynayalım işte, gelin. Bak. Bu mu lan? Gerçeği? Ha değilmiş. Allah ultim yok. Öleceğim. Ultim yok. Ultim yok. Ultim. Pardon, birazcık gaza geldim de ultim ultim yoktu. Pardon. Biraz biraz gaza geldim. Bir de o gerçeği değilmiş arkadaşlar. Klonmuş. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
İlk item Celikirek alsak iyi olur mu?
Hayır, Warmog alıyoruz ilk eşya. İyi olan şeyi ben zaten alıyorum ilk eşyadan. Sonrasında da iyi olan eşyalara tıklıyorum. Yani bu ekranda gördüğün Mundo eşyaları, Mundo gameplay, rünlerdir vesairedir.
Abi Tristan'a nerf geliyor mu?
Tamamen iyi olduğu için alınmış eşyalardır. Gelecek Tristana Nerf zaten her maç oynanıyor. Gelmek zorunda Tristana Nerf. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ruh gömleğine gidelim çünkü bizi Ahri öldürmüş. Ben oradan ruh gömleğini alıp devam edeceğiz. T R'ye niye geçtin? Şampiyon gösteriyorum size. Ondan geçtim T R'ye. Benim karşıma geliyor da her maç. Aha. Şu Zilean karakteri olmasa süper. Oha yarıcan yedi adam tek Q'dan.
Godlike. Shut down.
Çi. Çi. <laughs> Buraya gel buraya. Gel buraya sen de. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel. Buraya gel. Tak. Ne oldu? Allah Allah. Elinizde mi patladı? Ne oldu? <laughs> Daha ruh gömleğini almadım. Bakayım kuleye kaç vuracağım. Geliyor. Hazır olun. Kafa atıyorum kuleye. Tak. Tak tak. Tak. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Biraz daha eşya alalım. Biraz daha eşya alalım. Biraz daha eşya alalım. Dur daha bitmedi maç. Dur bekle. Heh, buradan şimdi <laughs> altı bin üç yüz yük canımız var sadece. Ya ben gidip burada böyle fantastik hareketler yapıp on K can mundodur falandır filandır gösteririm size de. Benim daha çok böyle tarzım size güçlü olan şeyleri göstermek olduğu için, hani fantastik şeylerden ziyade hani doğrusunu göstermek oldu. Bu ne lan? Burada bir şey var. Doğrusunu göstermek. Nereye kaçıyorsun? Ha buraya gel. Ha buraya gel. Ha buraya gel. Doğrusunu göstermeye çalışıyorum size. Güçlü olan versiyonunu. Ama yoksa böyle daha böyle fazla canlı mundo falan da oynardık. Merhaba. Merhaba, yine round iki. Round iki. <laughs> Tak. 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 Ay ölüyorum, yapmayın. Ay ölüyorum, yapmayın. Ay ay. Aa, içinden geçti Q'm. Şu mun, karşıda zilin olması çok daha zevkli olacaktı oyun. Değdi bu arada. Karşıda zilin var, ondan zevksiz. Yoksa kimse durduramayacaktı beni. Yanlarından e, gezecekti sadece. Şu an hani çok farklıymış gibi değil mi? Tak.
Enemy rampage.
Tak.
Has been slain.
Gel buraya. Buraya gel. Ay bitirmeyin. Daha yeni başlıyorum. Daha eşyam bitmedi. Dur.
An enemy has been slain.
<laughs> Yaratıcı geldi. Nasıl çar? Bunu işte doğru zamanda aldığınız zaman güçlü. Tamam mı? Ben bu karşı dedim ya hani oyun başında. Beni öldürebilecek kimse yok karşıda. Dolayısıyla benim karakterim otomatik olarak O P olarak gözüküyor. Yani bana hiç kimse bir şey yapamadığından dolayı benim çar O P olarak gözüküyor. Ama bunun olayı karşıdaki adamların, şampiyonlarının çaresizliği. Olay o yani. Tamam. Bakalım kaç K vurduk. Gold'daydık bu arada. Haberiniz olsun. Şöyle göstereyim. Gold nerede o? Gözükmüyor mu gold olduğumuz? Neyse gold'uz ama işte biliyorsunuz neyse. otuz yedi K hasar vurmuşuz. otuz yedi, bak otuz yedi K tank oynuyorum. otuz yedi K hasar vurmuşum. Kapattım bunu. on iki K iyileşmişim. elli altı K hasar yemişim.
Bir Elrise oynaman talep ediyorum.
kırk bir K hasar tanklamışım. Bak kırk bir K hasar tanklamak, hani iyileşmek W ile falan filan ultiyle. Direkt olarak yediğim hasarda elli altı K. Bunların yanı sıra otuz yedi K'da vuruyorum. Bunun olmasının sebebi de şu. Karşı şampiyonların çaresizliği. Oyun bilgisi devreye giriyor burada aslında. Ben Mundo'yu iyi oynadım mı? Yo. Mundo'yu iyi oynamama gerek var mı? Yo. Mundo'yu iyi oynamadım. İyi oynamama da gerek yok. Durumsal şampiyonlar önemli.